Ama bak görev sayılanmıyor ha. Sen görevi görebiliyor musun?
Helikopterle görevlerim.
Battle Royale. Das Gas breitet sich schnell aus.
Görev yok abi.
Begib dich in die Sicherheitszone.
Abi görev şurada ya, bak şurada. Görev şurada.
Wir sollten da runtergehen. Guter Platz.
Tam şey baraj var ya, orası barajda.
Hier eine Nähe.
Biliyorum ben de.
Atlat atlat atladık.
Ya ben de atladıydım 50'ye ya.
Bak, pervaneye takmayın biz.
Ich übernehme die Steuerung.
Tamam indik.
Angriffsfreigabe für alle Ziele.
Ich bin Beifahrer.
Ich gebe unterwegs Deckung.
Damdan sonra eksik olanlara devam et.
Wechsle die Position.
<laughs> Sana sanayide boyatmış helikopter.
Bin unterwegs.
<laughs>
Bin unterwegs.
Bu hareketler nereden çıkıyor?
Wechsle die Position.
Nereye gidiyoruz abi?
Şeye gideceksin ya, baraja. Baraja.
Rücke auf.
Dur. Aşağıya mı ineceğiz? Yoksa yukarıya mı? Yukarıya çıkamayız sonra bir daha. Ha.
50 var ya abi.
Tamam, patlatırlarsa gideriz.
İki tane var.
Ha tamam. O zaman sorun yok.
Sana işaretleyeceğiz abi.
Tamam.
Bugün bu görev yok abi.
Niye?
Boşuna oynuyoruz biz.
Niye ki?
Abi 3 kişilik de yok. Aldılar.
Allah Allah.
Evet. Görev olmaz burada.
O zaman toplayalım.
Ziel aktualisiert. Diese Position sichern.
Burada görev 3 kişilikte görev yok.
O da saçma aslında.
Çünkü
Niye koymuyor ki yani?
tek kişiliğe koymuşlar abi. Tek kişiliğe.
Neler?
Nereye gidiyoruz abi? Helli'yi alayım mı Helli'yi? Bayağı uzaklaştık. Helli'yi alayım mı Helli'yi?
Abi itfaiyenin oraya geldim ben. Zıplayalım mı orayı? Tamam.
Ich nehme den Steuerknüppel.
Bu ne arkadaşlar? Bir pompa var burada.
Du verlierst an Boden. Primärziel abgeschlossen. Aufklärungsdaten gesichert.
Gel kırmızı eve gidelim Yavuz.
Bin unterwegs.
Buralar lootlanmamış ha. Barbar abi yukarıdan atla gel, sandık burada.
Tamam.
Yanımızda sandık var.
Bir dakika şu paraları alayım. Yok gel.
Benim armor full abi. Hadi alalım abi. Ben buradayım. Drop'un yanındayım. 4000, 7000 orada alabiliyor. Daha para yaptım buraya Yavuz. 50 ile gideceğiz. Aa bak sarı yere gidelim bak. Şu eve gidelim, drop'u alalım.
Geldim. <laughs>
Şuraya gidelim.
Rücke vor.
Al attım parayı.
Attım abi.
Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs.
Legal ya.
Post çekelim fark etmez.
Mermi sandığı çek abi. Mermi mermi.
Mermi al abi. Mermi lazım.
Ben çift yapmadım, tek yaptım ha.
Çünkü tamam.
Roket mermisi varsa atın. Tamam.
Şu eve gideceğiz abi.
Rücke vor.
Abi mermiyle alıyorsun ya 6 tane.
Ich nehme den Steuerknüppel.
Alıyorum da mermi sandığı yok abi bende.
Ich nehme den Steuerknüppel.
Ich gebe unterwegs Deckung.
Tamam tamam sonra atarsın.
Ich bin Beifahrer. Bin unterwegs. Bin unterwegs.
Nereye? Yeşile mi?
He,
Ulan drop da gelecek. Oraya yetişsek drop yanımıza düşecek ya. Sniper alırdık abi. Boz. Adam var mı orada? Yeşilde.
var mı adam? Göremiyorum ben, dürbün yok ya. Lan sıkıyor bunlar. Evet, helikopter.
Atayım mı?
Patlatırlarsa gideriz.
Ausrüstungslieferung ist unterwegs.
Lan. Drop geldi.
Abi attım, at dediniz attım ya.
Aha, tamam tamam, bir şey yapacak bir şey yok.
Nereye düştü o drop?
Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt.
Şu ipin oraya bir tane patlayıcı koyayım.
Platziere Claymore.
Abi ben merdivene bakıyorum, yatıyorum, tamam mı? Siz biriniz de ipe bakın.
Ben ipe patlayıcı
Barbar abi.
Platziere Claymore.
koydum. Patlayıcı koydum.
Tamam abi, ben de merdivendeyim.
Kimi vurdular?
Feindlicher Präzisionsluftschlag.
O hava saldırısı.
Deckung!
Ay neler.
Adam mı geliyor?
Ölmeyesin sonra.
Barbar abi sen aşağıda mı duruyorsun?
Ben bir kat aşağıdayım da.
Tamam ben de burada duruyorum abi.
Sen asansörlere bak abi.
Asansör yok ki burada.
Var abi ortada. Aha gel gel gel.
Nerede?
Bak gel. Çıkarlarsa buradan çıkıyorlar. İpneler.
Ha, ip yok mu? İp de var.
İpe ben bakıyorum ya. Ama sen bu ha sen buraya bak. He he sen.
Abi nerede?
Ha ha buraya.
Nerede hani?
Ne?
Hani asansör nerede?
Tamam aha asansör burada ya. Aha. Gel abi.
Daha aşağı. Ay, neredeyse aşağı indik lan.
Yok abi ben yukarıdayım.
Allah Allah.
Sen nereye gidiyorsun? Gelsene abi.
Das Gas kommt.
Gel abi gel. Aha ya burada. Aha adamlar buradan çıkıyor ya.
Ha burada tamam. Ha tamam tamam hatırladım burayı. Burada almıştım bir sefer doğru.
Ama sen en iyi ne yap?
Wir sind im Kreis.
Barbar abi.
Ha.
Achtet auf Angreifer.
Gelsene bir gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Burada dur daha iyi. Buradan asansörden de çıkan buraya gelecek.
Abi asansörün karşısı daha iyi. Çünkü hemen silahını alamıyor çıkarken.
Ama buradan da geliyorlar. Şuradan gelirse ne yapacak? Buradan.
Ha, oradan ha, onu bilmiyorum.
Bin unterwegs.
Ya merdivenden de gelirlerse sen gizli şey yaparsın.
Ama görüyorum orayı ben buradan.
İyi tamam. Aldın mı üçünü de? Vallahi mı? Adamsın.
Niye?
Niye abi iyi ya.
Unterwegs.
Ben tutuyorum abi burayı.
Schon gut.
Aşağıdadır amına koyayım. Aha gel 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 çatıda gel. Gel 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 bak.
Markiere feindliches Ziel.
Bak ipik dedim bak. Bak bak gidiyor bak bak. Bak. D'ye bak bak. O
Rücke aus.
ta buradaydı amına koyayım şu çatıdaydı.
Bin unterwegs. Wechsle die Position.
<sighs> Mermi sandığı var sende değil mi Yağız?
Betäubungsgranate eingesetzt!
Aha biri geliyor. Biri granat attı.
Yok yok. <laughs> Ben attım ben attım.
Aa, ulan Barbar abi. <laughs> Dedim bu ne lan? Barbar abiye mi saldırıyorlar?
Ya şu klasiğe sensörü koymamışım. Sensör açıyorum diye basıyorum ona.
He.
Sensörü koymam lazım.
Ben ipe bakıyorum abi. Adam ne çıkarsa diye.
8 tane sniper mermisi var bende, haberiniz olsun.
O maşallah.
Das Gas weitet sich aus.
Hadi lan.
Sicherheitszone verlegt.
Bizi gönderiyor yine ya. Bende var 8 tane de bu aşağıya bakıyorum burada. Geleyim mi?
Al al. Al. 40 tane var. Hala vallahi.
<laughs>
<laughs> Vallahi iyi fikir ha. Kalkanı bit ama bir kafaya geldi mi ölüyorsun ama. Onu da biliyorsun değil mi? Yok yok, tek kurşunla diyor. Denk getirdim mi? Evet.
Das Gas kommt.
Nereden sıkıyor bu ipne la? Yakından geldi.
Ayak sesi var. Siz mi koşuyorsunuz?
Evet evet.
Evet.
Yavuz Bey.
Achtung, feindliches Team verfolgt deine Position.
Amına koy. Beni nerede işaretledin lan? Amın oğlu. Bravo. Neyse bitene kadar bekleyeceğiz. Gaz da geliyor ya, yapacak bir şey yok. Aha adam geliyor. Ayak sesleri var. Neyse. 3 çizgi değilim daha. Abi ben çıkamıyorum çünkü amına koyayım. Sana almadım.
<laughs> Var ya, tam gaz gelecek. Bir dakika kalacak şeye.
Abi planımızı yapalım. Gaz geliyor. Ne yapalım?
Evet. Benim de yukarı gelmem lazım.
Gel Barbar abi. Yavuz bak oradan geliyorlar. Bak bak bak.
Gaz geldi ha.
Abi ne diyorsunuz? Atlayak mı? Ne diyorsun? Nereye abi? Oraya mı?
Das Gas verbreitet sich. Schnell in die neue Sicherheitszone.
Alana doğru evet.
Abi yukarıda kalın. Evlerin yukarısında kalsaydınız. Nerede?
Kleinkalibermunition hier.
Abi ben atıyorum. Benim mermim yok hiç. Barbar abi gel gel.
Geliyorum geliyorum, arkandayım. Arkandayım.
Bura güzel abi. Burayı biraz tutalım.
Aynen. Yüksek binalar var etrafımızda, dikkat edin.
Das Gas nähert sich dir. Feindliche Drohne über uns.
Wir sind im Kreis. Achtet auf Angreifer.
Nerede bitecek ya? Yine o mavi evin oralarda bitecek ya.
Rücke aus.
Ben bakmadım ki.
Ben dürbün yok.
Uzaktalar abi. Bizde sniper yok ki.
Evet, dürbün yok.
Bizde sniper yok abi. Ondan kafamızı çıkarmıyoruz ya.
Şu karşıda mavi ev var ya, şurada, oralarda bitecek yine ya.
Markiert, gehe rein.
Nerede abi?
Nerede abi?
Markiere feindliches Ziel.
Karşıya geçecekler herhalde. Nerede abi? Çizseniz adamlar.
Das sind Feinde.
Aha Barbar abi aha.
Ja.
Feindliche Drohne über uns.
Biri de orada. Arka aha. Adam aşağımızda, aşağımızda, altımızda. Gördüm, alta kaçtı.
Granate ist draußen!
Armor neye kırıldı? Armor neye kırıldı o salağın?
Kontakt! Stehe unter Beschuss!
Unterwegs.
Der Gulag ist abgeriegelt. Bereich gesichert.
Abi aşağımızda.
Das Gas breitet sich aus. Neue Sicherheitszone gefunden.
Granate ist draußen!
Öldürdü.
Dur, nerede o ya? Nerede o? İşaretle roketi atayım.
Aşağımızda, tam aşağımızda.
Roketi.
Du erhältst eine Ausrüstungslieferung.
Burada abi.
Rücke aus.
Atama roket aşağımızda.
Kontakt! Stehe unter Beschuss!
Nere?
Merda, die waren schon hier.
Kırmızı evde mi o?
Ulan abi iyi çatışıyorlar.
Abi gaz da geldi ya.
Nasıl çıkacağız buraya ya?
Rücke vor.
Du verlierst an Boden.
Tamam.
Bu arkamızdakiler, o binanın altındakiler gelebilir ya.
Wir müssen in die
Sola doğru kaymam.
Gaz maskesi alalım.
Sicherheitszone.
Gaz maskesi. Yok abi, gaz maskesi al. Lazım olur bebeği. Ne yapacağım bu saatten sonra?
Gaz geldi çabuk.
Hier ist etwas Panzerung.
Abi var bizim dolu dolu. Soldan sağdan sağdan gidelim abi. Gel Barbar abi.
Noch 25 übrig. Gute Arbeit bisher.
Ben aldım o kalkanları.
Markiere feindliches Ziel.
Abi oraya bizim
Şu vinçin tepesi tehlikeli.
Feindliche Drohne über uns.
alana gir abi. Alana gir.
Eindeutig tot.
Bir daha var.
Feindliches Ziel.
Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt.
Feindlicher Beschuss!
Abi solumuza dikkat edin.
Amına koydum kaçtı lan. Gel abi buraya kaçtı gel.
Abi o tarafa niye gittiniz? Bu tarafa gelseydiniz ya.
Burada abi.
Benim burada adam var.
Amına koyduğumun oğlu. Beni yaktı ya. Ananı sikeyim.
Var siktir lan. Adam düşürdüm ya, arkadaşı beni vurdu ya. Tüh, arkanızdan geliyor ya.
Abi şey, ormana doğru kaçtı. Ha senin orada ya. Ormanda. İtlenin oğlu. Gaz geliyor. Kaç kaç. Orada biri atladı.
Armor gitti onun.
O amına koyduğum işte beni vurdu.
Nur noch 10 übrig.
O da gitti. Güzel.
Aa, onda çanta vardı ha. Neyse.
Perfetto, ich bin wieder dabei.
Vay anasını, biraz geldi.
Der bessere Kämpfer hat
Tamam.
Çok iyi.
gewonnen. Gut, bin bereit für mehr.
Önüne atladı, önüne atladı. Önüne solda, solda. Solda. Sol, sol.
Sağ mı sol mu?
Ha, tamam orada, tam oraya atladı. Aşağıdan kaçtı kava.
9 kişi kaldı ha. Oo. Burası iyi. Buradan sağdan gidersen şeyin içinde kalıyorsun dairede herhalde. Kalmıyor mu? Hı. Evet. Acele etme. Onlar birbirini yemek de 2-3 kişi gider zaten hemen şimdi.
Bu silah ne silah amına koyayım? Bunu nereden aldın lan?
Yerden yerden almıştır.
Aha gazla biri geliyor. Öksürdü.
Ona sıkıyorlar işte bak.
Noch 5.
5 kişi, 4 kişi kaldı. Senden hariç 3 kişi.
Aha sana darılıyor. Oo çok süper.
Evet.
Bekle abi. Sana geliyorlar.
Diğer bombası salla istiyorsan bir yere ezbere.
Yerini belli etmez. Aha gazla geliyor bak. Nerede bu amına koduklarım?
O karşıda baktığı yerde biri vardı galiba. Sarı bir şey göründü de.
Aha geldi geldi. Bir saniye.
Vay ibneye bak ya.
Bu gavat beni öldürdü işte. Amına kodum oğlum.
Çok iyi be.
Gavat öldürdü beni amına kodum.
Armor'un yok. Çimin içine gir oraya istiyorsan. Çim biraz daha gir. İki kişi var senden hariç. On birbirini yiyor zaten ipneler galiba. Hiç gitmesen. Hah. Süper.
Güzel. Bir kişi kaldı. Ya!
Oo! <laughs> Helal olsun. Helal olsun.
Ay!
Vallahi helal olsun.
Vallahi ya.
Helal.
Süperdi. Selim abi kazandık. Selim abi. Selim abi gitti mi la? Zalim abi.
Alo, alo. Alo, alo.
Birinci olduk ha.
Aferin, aferin.
Oh maşallah.
Abi biz ne yapak? Biz yattık amına koyup. Sen sniper'la götürdün.
Yok lan, ben bir tane vurmuşum. <laughs>
<laughs>
Bak servisi yaptım anında gruba.